Gerçek oyundan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün Nimble Quest adlı bir oyun oynayacağım. Steam üzerinden almıştım indirimde. Böyle tek oynamalık oyun böyle. Birazcık oynadım. Can sıkıntısı, yani canın sıkıldığında iyi gelecek bir oyun yani. Ben canım sıkıldığında açıp oynuyorum açıkçası. Blaze karakterin nasıl bu? Aynen böyle. Böyle işte ileri geri tuşlarıyla yapıyorsunuz. Ateşi kendisi ediyor. Şöyle geçelim. Böyle sürü kapıyoruz. Ve gücümüze güç katıyoruz. Benden size oyundan tavsiye isteyecek olursanız uzak dövüş alın. Yakın dövüş yani uzak dövüşleri kullanmayı tercih edin. Oyunda ses ayarlanamıyor. Neyse birazcık oynayalım. İlerlediğimiz kadar gidelim. Sen buraya gel. O çocuk buraya gelecek, o karı buraya gelecek. İlginç yani. Steam üzerinden kaç? 10 lira gibi bir şeyde. Kesin. Bu ne ya? Boost diyor. Bu ne anlama geliyor? İngilizce ha, tamam anladım. Böyle işte o böyle güzel aslında yani. Karakterini falan güçlendiriyorsun. Piksel bir oyun. Ama yine de piksele göre bence güzel. Evet, sessiz zamanlar. İskelet. Bu arada bir sürü video, yani daha bir sürü video gelecek. Örnek olarak mesela hafta sonları The Forest gelebilir. Onu söyleyeyim. The Forest normalde çekmeyecektim. Çekmeye başladığımı en baştan başlamak zorunda kalacağım diye. Ve yani video kaç dakika oldu? 2 dakika. Çünkü Allah indir şunu aşağıya. Oyun sesi çok iyi, inşallah ses, yani çok fazla, oyun çok güzel lan. İnşallah sesimi bastırmaz.
Böyle olsunlar diye uğraşıyorum şu an. Hero açtı. Bırakın çek. Bir şey de alamadık ki. Evet. Vur gel vur. Ya Allah aşkına gel ya. Gel kardeşim. Back. Tamam, back. Options. Şöyle kapa. Bir el daha oynayıp göstermeye çalışacağım size. Daha karakterler falan. Bu ne? Bir şekilde açılı bir sürü karakter var. Ve Bolas. Dungeon. Ha, anladım. Şu şekilde oluyor. Bekleyin. Sesleri de gelmiyor. Vur Blaze baba. Vur. Kulaklarım. Böyle dungeonlarda ilerleyerek ilerleyerek açılıyor. Bakalım bir sonraki dungeon'ı açabilecek miyiz? Aa, olmaz lan. 10 dakika olsun. Çünkü sonuçta burada oyun tanıtıyoruz. Yani o sırada da ben ne ders, az kalsın ders programı diyorum. Tabii. <laughs> Video programından bahsedeyim. Pardon. Boğazım bir an kötü oldu da. Ay bomba bomba. Hafta sonu pazar günü The Forest çekerim. Cumartesi günü Far Cry 3 olabilir. Cuma günü Unturned tarzı bir oyun çekerim. Tabi hafta sonu daha çekerim yani belki. Unturned çekerim. Yani şunu çekeceklerimi söyleyeyim. Henüz tam bir program yok. Zaten program falan öyle şeylerle fazla uğraşmıyorum. Çünkü uyunmayınca da laf oluyor. Allah ağzımıza verdiler. Şöyle olabilir. Çekeceğim oyunlar Euro Truck Simulator olur. O var çünkü elimde. Far Cry olur. Payday The Heist olur. O işte arkadaşlarla gelebilir. The Forest olur. Far Cry olur. Minecraft kesin zaten. Bir de şöyle işte bunun gibi tek denemelik oyunlar. Başka düşünecek olursam aklıma bir şey gelmiyor ki. Şey alacağım yakında. Rust alacağım. DayZ alacağım. Onlardan gelir.
Başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Ben Minecraft klasik. Ondan geçtik artık mini game'inden tut. Çok şeyli bir oyun yani. O yüzden de ben YouTuber'lar onu tercih ediyor genelde. İşte mini game olur, Hunger Games olur, öyle tarz tarz şeyler ve Potion buldum. Bakalım. Of. Ne oldu? Bölüm bitti ya. Evet, bölüm bitmiş. Play. ikinci bölüm. Hadi şunu da geçelim. Öncekini 15 yapacağım. Yine mi 15 yapacağım ben acaba? Yoksa katlanıyor mu? Hop. Bir şey çıktı. Hiçbirini alamayacağım ki. Hiçbir gereği yok yani. Boş şey. Hatta almaya çalışırken bunları öleceğim. Aman aman benden uzak dur. Lan. Oyun zorluyor ya insanı. Durun şunu. Kulaklarını o iki adam öldü. GG. Ulan hero açtım. Boş durmayın, boş duranı Allah sevmez. Öldürün şu yarısı. Gel karşı. Bu arada bu videoyu döndüğüm gün çekiyorum. Yani şu an konuşmakta zorluk çekiyorum. Ve ne dayanıklı okçuymuş, ölmedim be. Her yukarıdaki şey bulunca bir sonraki bölüme geçiyoruz. Evet. İnanılmaz şeymişsin, satayım. Evet, bir tek Blaze kaldı. Of, OP savurdum. Şunları bir tane atalım. Hop, GG. Ya öyle aslında o kadar sıkıcı değil de o kadar da eğlenceli de gelmiyorsun ama hani elinizde işte indirime girdiyse 1-2 liraya girdiyse alın, 1-2 lira eder bu oyun çünkü atıyorum evde canınız sıkılıyor. Örnek olarak Minecraft oynuyorsunuz. Canınız sıkıldı, bu ne amına, hep hackler var atıyorum. MCSG'de hemen game. Bu arada yeni hero açtık. Bu nasıl lan? Düşündüğüm olmasın. Geçebiliyor muyuz buraya? Geçebiliyor muyuz? Tamam. Burada olur bu yoksa. Hop. Hop. Abi yine mi yakında bir şey? Alamam.
Bundan sonra ölünce bitireceğim videoyu. Dediğim gibi oyun ismi Nimble Quest. Steam üzerinden 10 lira diye biliyorum. 10 lira edeceğini pek sanmıyorum ama hiç yoktan indirime girdi. Girerse 1-2 lira eder. Ve bunu kaçıncı söyleyişim? Siz de sıkıldınız ben. Çekil. Hop. Of, OP. Bir yeni eşya kazandım bu arada. Hop. Nasıl gitti lan o? Acaba bu snake gibi mi lan, hani böyle kendi bir tarafını ısırıyorsun da ölüyorsun. Olabilir. Hero işte olabilir. OP'yim ya. Ve ölmek bilmiyorum cidden. Neyse bir tane daha karakter açarız hiç yoktan. Yani böyle değil yani şeyde, oyunda. Aynen açıyoruz. GG. Hop. Gizmo. Play. Gizmo dedenin bıyıklarla OP. Of of, boss mu lan o, boss gibi. O Gizmo bombacı çıktı. Bomberman. Bomber bomber bomberman. Bomberman. Bomber bomber bomberman. Vur vur. Gizmo dedi, sen vurursun. Of. Abi zora benziyor bu. Bitmez ki. Bu video bitmez ya. 11 dakika olmuş yo abi. En sonunda ölecekler. Aynen öldüler. Evet, Gizmo dedeyi açtık işte burada. Archer. Arsene, Slash, Slash güzele benziyor. Ember, Fane 1, Ezorla, Gürzey, Kişi, Hydra, Bolas. Kişi diye isim var. En başta bununla başlıyorsunuz. Şu üçünü size başta öyle diyorum. Ben Blaze kullanıyorum. Neyse ya. Bu kadardı. Oyun tanıtımı havasında bir şey oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı. Bu arada niye el kol yapıyorsam facecam var sanki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, abone olmayı, işte video abone olmak yok, öyle bir şey yok. Kanala abone olmayı, videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Dislike de atabilirsiniz. Ve bu sizin görüşünüz. Ben bunlardan sadece ders çıkarıyorum. Yani açıkçası dislike'lar beni fazla etkilemiyor. İşte o dislike geldi, kanalı kapatacağım falan filan. Ben böyle şeyleri dikkate almıyorum. Atabilirsiniz, sorun yok. Neyse. Kendinize iyi bakın.